Bir erkek bir kadına bunları asla yapmamalı. Şimdi öyle maddeler çıkardım ki maalesef evliliklerde erkekler kadınlara bu davranışlarda bulunuyor ve kadınların sevgilerini, saygılarını kaybediyorlar. Erkekler aman dikkat! Bu söylediklerimi asla yapmamanız lazım. Hocam merak ettik. Nedir bunlar? Hemen veriyorum. bir. Kaba kuvvet. Şiddet. Kesinlikle dövme, dayak ilişkiye verilebilecek en büyük zarardır. Sen eşini döverek istediklerini yaptırmaya kalkıyorsan sen onun kalbini, ruhunu, her şeyini yok ediyorsun. Bu bir erkeğe yakışmaz. Hemen bundan sonra şiddet hayatınızda varsa şiddeti çıkarın. Şiddet çözüm değil. Sorun çözme çantasında olmaması gereken en önemli alet şiddet. iki. Emirvari baskılar. Zorla bir şeyi yaptırma. Zorlama. İstemediği bir şeyle ilgili onu zorlama. Bu da onun sana karşı duyduğu sevgiyi nefrete dönüştürür. Yapar baskıdan dolayı ama istemediği bir şeyi yapmaya zorlandıktan sonra ne sevgisi kalır ne saygısı kalır. Konuşup o ne istiyor, o ne bekliyor ve aranızda güzel bir arkadaşlık, dostluk oluşturmak zorundasınız. Eğer bunu yaparsanız size olan sevgisi, hayranlığı artarak devam eder. Yoksa sizden nefret etmeye başlar. Eve geleceğine gelmese daha iyi olur diye düşünmeye başlar. Bunu mu istersiniz? Bu güzel bir şey mi? Böyle yaparsan sen sadece onun resmiyette eşi olarak kalırsın. Ama kalbinde ve yüreğinde seni eşlikten çıkarmıştır. Birçok ölü evlilikte bunu görüyorum. Ne demek ölü evlilik? Evliler ama evlilikleri bitmiş. Ve ilişkiyi bitmiş bir evliliğe dönüştürürsün. üç. Sürekli akıl veren bir tutum. Her şeyi sen biliyorsun, o hiçbir şey bilmiyor. Onun da fikirleri, onun da düşünceleri, onun da söylemek istedikleri var ve sen onu susturuyorsun. Böyle bir ilişkide, kendini ifade edemediği bir ilişkide kadın mutlu olabilir mi? Olamaz. Kadın seni sevebilir mi? Sevmez. Ve senden nefret eder hale gelir. Benden söylemesi. dört. Aşağı gören davranışlar. Allah sanki seni özel yarattı. Sen süpersin, sen bir tanesin. O zaten sana hizmet etmek için yaratılmış bir varlık. Böyle aşağılayıcı bir yaklaşım olur mu ya? O senin gözünün nuru, o senin bir tanen, o senin her şeyin. Hocam böyle yaptık mı kadınlar şımarmaz mı? Şımarmaz. Sana olan sevgisi artar, sana daha fazla bağlanır.
beş. Şaka yollu aşağılayıcı takılmalar. Kadın doğum yapmış, sana çocuk vermiş. E göbeğinde sarkmalar olmuş. Onunla dalga geçen bir eş. Erkeklik mi bu? Kadın kilo almış. Aldığı kilolardan dolayı aşağılamalar, iğnelemeler. Ve bizim hanım fil gibi oldu milletin içinde. Bundan daha aşağılık bir şey olur mu ya? Bu tarzda küçültücü ifadeler, benzetmeler. Bunun yapıldığı insanda sevgi, saygı, hayranlık, hürmet kalır mı ya? Kalmaz. Kadınlar dış görünüşü konusunda hassastır. Bu konuda yapılan her türlü şaka maalesef onu kaybetmene neden olur. Nefret edersen de. Ondan sonra cinsel anlamda eşim beni istemiyor. Elinden gelse seni evde de istemeyecek o. Ne yapsın? Ekonomik özgürlüğü yok, parası yok, işi yok, desteği yok. Senin aşağılamalarına katlanmak zorunda kalıyor. Yapma bunu. Bu seni büyütmüyor, bu seni küçültüyor. Bu seni onun gözünde değersiz bir insan haline getiriyor. Yakışır mı? Yakışmaz. Arkadaşlar, eğer bu beş davranış sizde varsa size karşı sevgisi, hayranlığı, saygısı biten bir kadın var. Haberiniz olsun. Bunlar hemen bırakılmalı. Adam gibi bir adam bunu bir kadına yapmaz. Yapamaz. Yapmamalı. Of, maalesef böyle video çekmek zorunda kaldım. Çünkü bu konuda sosyal medya hesaplarımdan, özellikle Instagram'dan çok ciddi anlamda bana şikayetler vardı. Onun için erkeklerin kulağını biraz çekeyim istedim. Ama aynı videonun kadın versiyonu geliyor. Bir kadının asla bir erkeğe yapmaması gereken davranışlar. Erkeklerin de kadınlardan şikayetleri var. Birbirimizi yıpratıyoruz. İlişkiyi zedeliyoruz. Lütfen sevginin, saygının, birbirine hayranlığın arttığı ilişkiler oluşturma adına gayret içinde olalım. Evlerimizi huzurlu, mutlu yuvalar haline getirelim. Ölü evliliklere dönüşmesin evlerimiz. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.